Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâca liteskunû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike lâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrun nikâhi eysaruhu. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, yeni bir ailenin kurulduğu, sevinçlerin paylaşıldığı, geleceğe ait umutların güçlendiği, hayallerin kurulduğu bir müessese vardır ki o da evlilik müessesesi. Bugün maalesef en fazla yorulan, en çok yıpranan, en çok örselenen bir kurumdur evlilik müessesesi. Dolayısıyla evlilik müessesesine toplum olarak, anne babalar olarak, devlet olarak, millet olarak sahip çıkmalıyız. Çünkü toplumun devamı buna bağlıdır. Aileyi kaybederseniz, evlilik müessesesini yıpratırsanız, sağlam bir aile olmadığı zaman sağlam bir toplum da olmaz. Bu itibarla her şeyimizde olduğu gibi evlilik ve nikah işlerinde de ölçümüz Allah'ın emri neyi istiyor, Peygamberin sünneti neyi gerektiriyor, buna bakmamız lazım. Aşırı israftan, aşırı lüks görünmekten kaçınmamız gerekir. Bir de bizden yüksekte olan insanları örnek aldığımız zaman, gücümüz yetmediği halde sadece gösteriş olsun, benim de olması lazım düşüncesinden hareketle aşırı borçlanma, aşırı sıkıntıya girme meydana geldiği zaman evlilik perişan oluyor.
Evlilik sonrası evlenen çiftler mutlu ve huzurlu günleri beklerken ödenmeyen borçlar, sıkıntıya girilen alışverişler yerini kavgaya, bitmeyen tartışmalara bırakıyor. Değerli kardeşlerim, bakınız asr-ı saadete gidelim. Allah Resulü'nün kızı Fatıma'yı evlendirdiği zaman nasıl hareket etmiş buna bakalım. Sevgili Peygamberimiz amcasının oğlu Hazreti Ali ile sevgili kızı Hazreti Fatıma'yı evlendirmişti. Fatıma'nın çeyizinde bir parça kadife vardı. Bir su tulumu ve bir de yastıktan ibaretti. Üç parça çe- çeyiz vardı. Sahabe-i kiram diyorlar ki ya Resulallah, Fatıma'nın düğünü kadar güzel bir düğün görmedik. Önemli olan baktığınızla, gördüğünüzle gönül huzurunuzun nereye ulaştığıdır. Birçok maddi imkanı bir araya getirirsiniz ama gönül huzurunu çarşıdan alamazsınız. Onun için her şey görünen şeylerde değildir. Bu itibarla sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. En güzel nikah, en güzel düğün, külfeti ve zorluğu en az olandır buyurdular. Evlilik aynı zamanda bir yuvanın kuruluşunu, bir ailenin varlığını ortaya koyduğumuzu ilan etmektir. Bu itibarla Rabbim ailemizi, aile yapımızı, evlilik müessesemizi koruma mevzuunda anne babalar olarak her birimiz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek zorundayız. O halde aziz kardeşlerim, işimiz, nikahımız, düğünümüz Allah'ın rızası ve peygamberin sünneti ölçülerinde olmalı. Aşırı gösterişe kaçmamalı. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz kendileriyle huzur bulacağımız, bizlere eşler yaratan, aramızda sevgiyi ve merhameti var eden Yüce Rabbimize hamd etmeye, şükretmeye vesile aileler kurmaya Rabbim bizleri muvaffak kılsın. Aile yuvalarımızı, göz nuru, gönül aydınlığı evlatlarımızı her türlü kötülüklerden, çirkinliklerden muhafaza buyursun. Cumanız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kâmine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyih, fekâle azze ve celle min kâili muhbira ve amira, İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, tehlikelerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allahu Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız size böylece vaaz-ı nasihat ediyor.